Herkese merhaba. Konumuz teknik analizde direnç ve destekler. Grafiklerde direnç ve destek çizgileri mutlaka kullanılır. Sıkça da duymuşsunuzdur. Bu hisse senedinin ya da bu enstrümanın direnci burada, direnci geçemiyor ya da desteği kırdı sözcüklerini. Bugün bunlardan konuşacağız. Direnç adı üzerinde direnç gösteriyor. Belli bir seviye yükselirken belli bir seviyeyi aşamaması durumunda oluşan hat direnç hattıdır. Aynı şekilde destek de o hisse senedinin fiyatına ya da enstrümanın fiyatına destek olan bir hattır. Oradan aşağıya o desteğe kadar geliyor, aşağıya düşmüyor. Desteğe kadar geliyor, aşağı düşmüyorsa orada oluşan hatta destek diyoruz. Direnç ve destekler bu şekilde kısaca tanımlayabiliriz. Şimdi grafik üzerinde direnç ve destekleri bulmaya çalışalım. Bakın, bir destek örneğini ben şurada görüyorum. Bakın şurada bir destek var. Biraz incelteyim çizgiyi. Şöyle bakın, burada bir destek var. Yani fiyat önce burada çok sert düşmüş, dokunmuş ve geri dönmüş, yaklaşmış geri dönmüş, dokunmuş geri dönmüş, dokunmuş geri dönmüş, tekrar dokunmuş ve geri dönmüş. Defalarca bu çizgiyi dokunmuş ve geri dönmüş. İşte bu bir destektir. Buna bir destek diyebiliyoruz. Peki direnç nedir? Bakın direnç de yine şurada çizebiliriz. Şöyle bir de direnç çizebiliriz. Bakın yine fiyat yükseliyor. Bu çizgiyi geçemiyor, bu hattı geçemiyor, aşağı iniyor. Yine yükseliyor. Yine buradan geçemiyor. Tekrar deniyor ve bir türlü bu hattı geçemiyor. Dolayısıyla burada bir direnç var. Şöyle yazalım hemen. Bu noktada bir direnç var. Aşağıda ise bir destek var. Buraya da desteğimizi koyalım. Evet, burası destek çizgisi.
İşte direnç ve destekleri iyi tespit edebilirsek nasıl bir karar vereceğimiz konusunda zorluk yaşamayız. Direnç ve destekler ne işimize yarar? Değil mi? En önemli kısmı bu. Bakın, eğer bir direnç oluşmuşsa ve siz bunu doğru tespit etmişseniz, eğer direnci aşağı doğru fiyat kırarsa elinizde o hisse senedinden ya da o enstrümandan olmaması gerekir. Satmış olmanız gerekir. Çünkü desteği artık kırmıştır,
Aşağı doğru düşecek anlamına gelir. Ve bu düşüşün kuralı da formasyonlar kısmında anlatacağız. Şu an çok girmek istemiyorum ona. Desteği kırdıysa elinizdeki hisse senedi ya da enstrüman satılır. Destek
seviyesine gelmişse tepki beklentisinden dolayı trade etme, al-sat yapma amaçlı bir alım denenebilir. Bunu yapanlar genellikle daha usta teknik analistlerdir, daha usta traderlardır. Yeni başlayanlar için böyle bir şey oldukça riskli tabii ki. Demek ki destek bizim ne işimize yarıyormuş? Burada bir destek olacağını, fiyatın aşağı düşmeyeceğini, eğer
düşerse de desteğin kırıldığını ve bizim artık o enstrümanın destek kırıldığı anda satmamız gerektiğini gösteriyor bize. Bakın, bu destek kırıldıktan sonra bu enstrüman sağ tarafta yine görebiliyoruz. Bakın 6000 düzeyinden 3000 düzeyine kadar, yani yarı yarıya değer kaybetmiş bu enstrüman. Demek ki destekler bizim destekleri doğru çizmemiz bizi zarardan kurtarabiliyor. Desteği kırdığı anda hemen pozisyonumuzu kapatıyoruz. Aynı şekilde direnç ise geçildiği zaman, direnç geçildiği zaman yeni bir yükseliş başlayacak diye düşündüğümüz için alım yapma fırsatı doğurur bize. Çünkü burada bir direnç vardır. Artık o direnci kırmış, yukarı çıkmıştır. Şimdi bakın bir direnç ve destek ben bu arada bir şey daha size göstermeye çalışacağım. Bakın şurada bir destek var. Burada bir destek var. Şöyle biraz daha çizelim bunu. Bakın şöyle bir destek var burada gördüğünüz. Fiyatlar bunun altında böyle bu desteğin üzerinde hareket ediyor. Bir türlü desteği aşağı kırmıyor. Eğer kırsaydı desteği ne yapacaktık? Desteği bir yerden kırsaydı aşağıya doğru ne yapacaktık? Hemen pozisyonlarımızı kapatacaktık. Kırdığı anda kapatacaktık. Çünkü düşüş derinleşebilir diye. Pekala. Burada desteği kırmamış aşağıya. Bir de şurada bir direnç var.
Görüleceği üzere fiyatımız burada dokunmuş, direnci yükselmiş, geçememiş, düşmüş aşağıya. Tekrar denemiş, geçememiş, düşmüş aşağıya. Tekrar denemiş, geçememiş, yaklaşmış, geçememiş, aşağı inmiş desteğe, desteği de kıramamış, sıkışmış fiyat burada. Sıkışmış, dirençle destek arasında sıkışmış. Yani neydi? Bu bizim direncimizdi burada da hemen koyalım direnci. Bu bizim direncimizdi. Bu da desteğimiz buradaki. Pardon. Şu da desteğimiz. Bakın ne olmuş bu defa? Az öncekinin şu örneğin tam tersine direnç bu defa yukarı doğru kırılmış. Direnç yukarı doğru kırıldıktan sonra izlenen momentuma bakar mısınız? Müthiş bir yukarı doğru ivmelenme ile çıkış gerçekleşmiş. Yani direnç ve destekler bizim için çok önemli. Burada direnci bir öncekinde direnç aşağı doğru geçilince çok sert bir düşüşle karşılaşmıştık. Yarı yarıya değer kaybetmişti enstrümanımız. Değil mi? Bakmıştı yarı yarıya değer kaybetmişti. Hemen biz şu direnci kırdığı seviyede, değil mi? Burada satmamız gerekirdi. Sattıysak eğer bu zarardan kurtulduk. Buralarda sattıysak bu kadar zarardan kurtulduk. Ve yine direnci geçtiği zaman da şu seviyelerden de alım yaparsa direnci geçtiği zaman muazzam bir karla. Bakalım ne kadarlık bir kazanç. 4000 yine sağ taraftan bakıyoruz şuradan. 4356 gibi düzeyden 4350 diyelim. Buradan 11.000 gibi bir rakama, hatta biraz daha fazla 12.000 gibi 3 katına yakın bir kazanç elde edilme potansiyeli var gibi görünüyor. Demek ki buradan bizim anlayacağımız neymiş? Direnç ve destekler çok önemli. Eğer direnç ve destekleri çok doğru bir şekilde tespit edebilirsek bizi burada olduğu gibi, ilk örnekte olduğu gibi önemli bir zarardan bizi koruyabilir. Hemen stop loss dediğimiz, hani zararı kes, hemen kapat, kırdı desteği deyip önemli bir zarardan bizi kurtarabilir. Yine burada ise aşağıda da yine direnç ve desteği iyi yakalayabilirsek, iyi görebilirsek eğer bu direnci kırdığını fark edersek bizim için hemen bir alım fırsatı olmuş demektir. Çünkü artık o direnç kırılmıştır. Defalarca denenen direnci kırmıştır. Yeni bir yolculuğa çıkmaktadır. İşte bu defa da bir alım fırsatı ve muazzam bir kar potansiyelini yakalama şansına erişebiliriz. Direnç ve destekleri doğru tespit etmeliyiz.
Direnç ve desteklerle ilgili tabii ki bu deneyim de daha çok olacaktır. Bol bol çizgiler çizerek olacaktır. Temel kurallardan bir tanesi direnç ve destek çizerken rastgele direnç ve destek tabii ki çizmiyoruz. Onun direnç olduğunu anlamak için birkaç kez o noktayı çok kez sınamış olacak. İki kez bile sınasa direnç diyebiliriz ya da destek diyebiliriz. Ama ne kadar çok sınayıp geçemiyorsa o direnç o kadar güçlü bir dirençtir. Ya da destektir. Bakın burada destek, burada direnç. 1, 2, 3. Hatta şunu da sayabiliriz. Yaklaşmış yerin 4. Şunu da sayabiliriz. Bir tuzak var burada bakın. Bir tuzak var. Tuzak konularına daha sonra geleceğiz gerçi ama burada yakalamışken söyleyelim. Sanki hatırlıyorsunuz değil mi? Kuyruğu böyle bir yukarı çıkmış şans, o hafta içerisinde haftalık grafik çıkmış, hemen insanlar direnci kırdı diye hemen alım yapmışlar ama oysa direnci kırmamış, hemen kapanışını burada içeride yapmış ve daha sonra kırmış direnç. Ne kadar çok direnç ve destek noktasına temas ederse ilgili direnç ve desteğin o kadar kuvvetli olduğunu anlayabiliriz. Burada da bakın yine direnci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 o kadar çok dokunmuş ki ne kadar çok dokunursa bu direnç o kadar kuvvetlidir demektir. Destek için de aynı şey geçerli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sürekli desteğe dokunmuş. Yani burada çok sıkışmış. İşte bunu şöyle bir çıkarıma varabiliriz. Bu kadar güçlü bir direnç ya da destek herhangi bir yöne kırılırsa o kırılım büyük olabilir. Çünkü güçlü bir şey kırılıyor. Dolayısıyla daha büyük bir etki verecektir. Popüler söylemle bir fay hattı gibi düşünün. Ne kadar büyük bir fay hattıysa, güçlü bir fay hattıysa kırıldığı zaman etkisi büyük olacak diye düşünebilirsiniz. Akılda kalma, hoş bir örnek değil belki ama akılda kalması için böyle yapmak ihtiyacı hissettim. Direnç ve desteklerle ilgili bir örnek daha vermeye çalışalım. Bakalım nasıl bir direnç ve destek. Bakın şurada bir direnç destek daha gördüm ben. Şurada bir direnç var. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 artık burada sıkışmış bir direnç var. Burada da bir direnç görüyoruz yine. İşte bu direnci hangi yöne kırarsa, eğer yukarı doğru kırarsa yine büyük bir hareket bekleyebiliriz. Unutmayalım ki tekrar edelim. Hiçbir zaman teknik analizde kesinlik yoktur, bir olasılık vardır. Yani bu direnci yukarı doğru kırdığı kesinlikle yükselecektir beklentisine girmemek lazım. Yükselme olasılığının fazla olduğunu düşünmek lazım. Teknik analiz olasılıkları ifade eder. Kuvvetli olasılık, düşük olasılıklı düşünmeniz lazım. Hiçbir zaman işte direnci kırdı, şimdi yükselecek, işte desteği kırdı, şimdi düşecek diye kesinlik belirtmek her zaman yanılgıya sürükleyebilir ve sonucunda da büyük zararla yol açabilir.
Burada da bu maviyle gözüken bir direnç görüyoruz. Çok uzun zamandır geçilemeyen bir direnç. Ne zamandan beri? Hemen aşağıdaki tarihe bakalım. 24 Haziran'dan itibaren, Haziran 2019'dan işte bugüne kadar, Eylül ayına kadar hani neredeyse 1,5 yıllık bir direnç var. Uzun bir direnç, yukarı doğru kırılırsa ona göre bir yükseliş olacaktır. Formasyonlar grubunda formasyonlar konusuna geldiğimiz zaman ne kadarlık bir yükseliş, dirençler kırıldığı zaman, ne kadarlık bir düşüş, destekler kırıldığı zaman beklemeliyiz. Bunun da bir mantığı var, bunun da bir tahmin yöntemi var. Bunu da ilerleyen konularımızda konuşacağız. Formasyonlar kısmında özellikle. Yine tekrar bir destek bulmaya çalışalım. Bakın orada bir direnç bulmuştuk maviyle. Şurada da bir destek bulabiliriz. Bakın 1, 2, 3, 4 gibi. Peki şimdi hemen şöyle bir soru aklınıza gelebilir. Bu çizgileri nasıl çiziyoruz? Bu çizgileri çok hassas çizenler var. İlla noktaların ucuna geçirenler var. Böyle tam böyle haftalık kapanışlara getirenler var. Bu tamamen muazzam bir hassasiyet gerektirdiğini düşünmüyorum ben. Orada bir sıkışma olduğunu zaten görebilirsiniz. Bazen küçük işlemlerle ihlaller yaparak yanıltabilirler. Ben burada genellikle kapanışları alıyorum. Bakın burada haftalık kapanışmış bu, haftalık grafik. Haftalık kapanışmış bu. Haftalık kapanıştan başladım. Şuraya kadar çektim. Bakın şu da haftalık kapanış. İşte benim için haftalık kapanış bu çizginin altında olursa direnç kırılmış diye düşünebilirim. Özür dilerim, destek kırılmış diye düşünebilirim. Haftalık kapanış buranın altındaysa, bu çizginin, yani bu desteğin altındaysa. Yine haftalık kapanış, çünkü ihlaller var, bakın şurada çıkmış, burada birçok kez zaten gözüküyor. Ama haftalık kapanış, bar yukarıda kapandıysa, bir bar gövdesi oluşmuşsa bu zaman da desteği, direnci, düzeltiyorum, direnci yukarı doğru kırmış diye düşünmek gerekir. Yani bir yükseliş olasılığının çok arttığını düşünmek gerekir. Destek aşağı kırılırsa da bir düşüş potansiyelinin ciddi olarak düşünülmesi gerektiği aklımıza gelmelidir. Destek ve dirençler üzerinde başkaca söyleyeceğimiz şu aşamada bir şey yok. Çok önemli bir konu. Destek ve dirençleri görmek çok önemli. Hani çıplak bir grafik üzerinde destek ve dirençleri çok kolay göremeyebilirsiniz ama deneyimle baktığınızda burada bir direncin olduğunu, şurada bir desteğin olduğunu çok rahat görebilirsiniz. Bunun için bol bol çizgiler çizmeniz gerekir. Direnç ve destekleri görmek için. Bakın burada böyle bir şey var. Yine şurada böyle bir destek var, direnç var deyip çizebilirsiniz.
Yine bir tane daha çizelim. Şurada bir direnç var. Yine bakın burada bir direnç daha yakalanabiliyor. Şöyle büyütelim birazcık. Burada da bir dirençten bahsedilebilir. Ne kadar çok çizgi çizersek doğru, ilişkili, mantıklı, mantıktan bir kanal, bir şeyin içerisinde bir kurala tabi olan bir çizgiler çizerseniz o kadar fazla deneyim kazanırsınız direnç ve desteklerle ilgili. Son kısım direnç ve destekleri anlatırken son kısımda kanallar, yine direnç ve destekle çok alakalı olduğu için kanallar kısmını anlatmaya çalışacağım. Burada da kanalda fiyat bir kanalın içinde hareket etmesine kanal diyoruz. Bir kanalın içinde fiyat hareket edebilir. Yani şöyle mesela bir bakalım. Aslında şu da bir kanal yani. Bir üçgen kanalı gibi düşünün. Kanalda formasyonlarda iş konuşacağımız konu daha çok ama mutlaka burada birazcık değinmek istedim ben. Bakın şurada bir kanal var. Fiyat bu kanal içinde hareket ediyor. Şöyle bir kanal içinde hareket ediyor. Hatta bunu bakın günlük grafiğe çevirirsek daha rahat göreceğiz. Şöyle bakalım. Günlük grafiğimizde. Bakın burada bir kanal var. Aslında şurada bir kanal var. Şöyle bir kanal var. Aşağı yukarı şöyle bir kanal var. Şu. Şöyle bir ihlal var şu kısım. Bir de şurada bir kanal görebiliriz. Fiyat bu kanalın içinde hareket ediyor diye düşünebiliriz. Şöyle bir kanal içerisinde. Dediğim gibi kanal konusuna tekrar geleceğim. O nedenle birazcık karıştı grafik tabii, farkındayım. Çok fazla karışmaması için, basitleşmesi için burada sadece direnç ve destek konuları çok önemli olduğu için sadece bundan bahsetme ihtiyacı hissettim ama bir kanal konusuna da yakın olmak için kanalın ne olduğunu birazcık da bir sonraki videolarımızı daha kolay anlamanız için kanal konusuna da değinme ihtiyacı hissettim. Bakın burada hemen bir kanal daha çizebiliriz. Fiyat buralarda bu kanalın içinde hareket ediyor. Muhtemelen bu kanalın içinde hareket etmeye devam edecek diye düşünebiliriz. Yani şöyle bir görüntü düşünebiliriz. Şöyle bir görüntü düşünebiliriz. Böyle bir kanalda hareket ediyor bu diye düşünebiliriz. Bir fikir oluşabilir bizde. Bu kanalı aşağı kırdığı zaman artık kırılmıştır. Direnç, destek kırılmıştır. Fiyatta düşüş beklemek gerekebilir. Bugünkü direnç ve destek videomuzda bu kadar. Sormak istediğiniz olursa direnç ve desteklerle ilgili yine videomuzun yorumlar kısmında bahsederseniz sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.